Selamlar. <laughs> Kendimi hostes gibi hissettim bir anda. Sonunda benden beklenen o video geldi. Seyahatlerime başladığımdan beri Doğu Afrika'nın gece hayatını çok merak ediyorsunuz ve benden bu videoyu çekmemi istiyordunuz. Bir türlü fırsat bulamamıştım ama bugün şu anda Kenya'nın Kilifi kasabasındayım ve Kilifi'de bugün çok büyük bir parti varmış ve insanlar çok eğlenceli olduğunu söylüyorlar. Ben de dedim ki fırsat bu fırsat, ben de bu partiye gideyim, bu partiyi de size göstereyim dedim. O zaman birlikte parti alanına gidelim. Gitmeden önce de arkamdaki şu manzarayı size göstereyim çünkü çok güzel, bakın. Şu an tam bulunduğum bölge. Şu an karanlık tabii ama şurası Hint Okyanusu bildiğiniz. Kaldığım yerin direkt karşısı. Sabahları bu manzaraya uyanıyorum. Sabahları çok güzel oluyor. Fotoğrafını koyacağım videoya. Şurada yine böyle küçük küçük mekanlar var, barlar var. Böyle bir yerdeyim. Şimdi birlikte parti alanına gidelim. Şimdi geldim mekana. Şu an daha parti başlamadı ama size çevreyi göstereyim, bir ortamı göstereyim istedim. Buranın adı Distant Relatives, yani uzaktan akrabalar. Bence çok güzel bir mekan ismi. Şöyle bir ortamı var şu an. Şurada D J kabini var. Şurada havuz ve görüyorsunuz ışıkları falan, çok güzel her şey. Havuz bile var ortada. Böyle birazdan burası bayağı bir dolacak. Şu anda ön hazırlıklar yapılıyor. Birazdan çok güzel eğleneceğiz. Parti başlamak üzere. Ben de şimdi bara geldim. Buradan alkolsüz bir kokteyl alacağım. Şöyle alkol fiyatları. Burada kokteyller var, normal alkollü kokteyller. Burada da alkolsüz kokteyller var. Ben ne içeceğimi bilmiyorum açıkçası. Çünkü bu kokteyllerin hiçbirini bilmiyorum. <laughs> Aldım kokteylimi, şimdi gidiyoruz.
Çok güzel dans etmiyorlar mı ya? Gerçekten mükemmel. Bayılıyorum dans etmelerine. Arkadaşlar bu arkadaş kesinlikle yorulmuyor. İki saattir dans ediyor burada. Dedim ki hiç yorulmuyor musun? Yani aralıksız üç saattir, iki, iki buçuk, üç saattir dans ediyor ve yorulmuyor. Ve size ne göstereceğim? Bu gerçekten benim kaderim. Ben nereye gitsem illaki bir Türk'le karşılaşıyorum ve çok gariptir ki şu an bu partide de bir Türk'le karşılaştım. Şimdi size onu göstereceğim. Maalesef Türk arkadaş kendisini göstermek istemedi. O yüzden onu göstermiyorum. Size biraz daha çevreyi göstereyim.
Yes, Kilifi! For the next hour, please make some noise for our best D J in Kenya, D J Mura! Stick around, we got also, and then we might end up doing a little back to back to back to back.
Bayılıyor ya dans etmeye. Durmadı yani, o kadar saat geçti hala durmadı. Ve ses o kadar yüksek ki üzgünüm konuşamıyorum. Sadece etrafı gösterebilirim size şu an. Eğer bir Türkseniz her yerde halay çekebilirsiniz.
Kenya'da böyle bir parti olabileceğini hiç tahmin etmiş miydiniz? Ben de etmemiştim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğlence bitmiyor, dans bitmiyor. Hiçbir şekilde bunları bıraksanız sabaha kadar dans edecek durumdalar. Ben bu videoyu bu noktada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.